Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Hepinize Antalya'dan sevgi ve selamlar olsun. Şu küpelimin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar ben bunları on beş gün bile oldu alalı. Dikemedim, dikmedim. Yeni dikeceğim işte bugün. Bunlar da bayağı büyüdü bu kaselerinde. Bugün bunların topraklarını falan hazırladım. Saksılarına koydum. Bunları dikip sizlerle paylaşacağım. Biraz da diğer çiçeklerimi gösteririm. Bu arada bu yayladan getirdiğim kırmızı sedumum, dam üzümü, dam koruğu neyse arkadaşlar. Sedum diyorum ben buna. Çiçek açtı bakın. Büyümeye de başladılar. Bunlar yakında çoğalır, saksıyı doldurur diğerleri gibi, yeşil olanları gibi. Onları da yayladan getirmiştim. Beni takip eden arkadaşlarım bilir. Bunu da bu şekilde göstermek istedim size açmış halini. Şimdi arkadaşlar ben çiçeklerimin şeyini hazırladım, söyledim ya, ne koydum? Yumurta kabuğu koydum, kurumuş muz kabuğu, patates kabuğu koydum topraklarına. Sonra biraz torf koydum, biraz bahçe toprağı koydum, biraz orman toprağı koydum. Böyle saksılarımı doldurdum, hazırladım. Topraklarım da biraz nemli. Fidelerim de nemli, kökleri. Bunları bu şekilde dikeceğim. Dikimini çekmeyeyim sizlere. Sonra diktikten sonra daha farklı, detaylı anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi dikim aşaması uzun olacağı için bir de dikerken de video çekmek insana zor geliyor. E, diktim bakın bunları böyle. Bu uzadığı için bağlama gereği duydum. E, topraklarımı hazırladım. E, saksılarımın içine yuva hazırladım. Yani oydum biraz. Fidelerimin saçaklarını hafif didikledim. Çok, çok da saçaklarını koparmak istemedim. Ama biraz hava alsın diye, toprağa karışsın, adapte olsun diye hemen kökleri öbür toprağa e, girsin, yani orada büyümeye başlasın diye biraz didikledim, diktim. Sonra sıkıştırdım kök kısımlarından biraz çiçeğimin. Bu şekilde arkadaşlar bunlara çok az çok az su vereceğim. Neden çok az vereceğim? Çünkü fidelerim suluydu. Toprağım da nemli. O yüzden bugün biraz biraz su damlatıp yarın veya yarından sonra bunlara tekrar su vereceğim kontrol edip. Bunu bura koydum. İnşallah güzel güzel büyürler. Sizlere de bunların büyümüş hallerini çekmek nasip olur.
Böyle az arkadaşlar. Çok az damlatıyorum neredeyse. Bakın bu küpeliği de kırmızı bu. Bunu da yeni diktik işte, biraz önce diktim. Bu cam güzelim daha önceden dikmiştim. Az susamış, ona da verdim. Küpeli uzun. Zaten aldığımda fidesi de uzundu. Uzun olduğu için buraya bağladım. Çok az çok az damlatıyorum. Dikimi bu şekilde arkadaşlar. Biraz da diğer çiçeklerimden göstereyim size. Şunun çiçeklerine bayılıyorum. Hem çiçekleri böyle dolgun dolgun, hem rengi çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma da abone olun. Abonelikler ücretsiz. Özellikle ilk defa izleyen arkadaşlarım, lütfen abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsiz. Bu yıl bu sardunyalarımdan çoğaltacağım arkadaşlar. Hatta hepsinden bir saksı, aynı saksıya hepsinden çoğaltmayı düşünüyorum. Böyle karışık olsun. Ortaya ne çıkarsa diyelim. Şunun, bunun rengine de bayılıyorum. Çiçeklerine de. Bu da biraz toparladı kendini. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Harikalar. Bir tane ceylan gözü sardunya, ay pardon, sakız sardunyam var arka, arka tarafta. Onun da tomurcuklarını gördüm ama açtım açmadım. Bugün bakmadım. Dün de evde yoktum. Bugün de bakmadım. Bilmiyorum artık açtı mı. Şimdi aklıma geldi yani. Daha önce aklıma gelseydi o açtıysa onu da çeker. Bu videoyu eklerdim. Böyle işte arkadaşlar. Solan çiçeklerini alıyorum. Hemen yeni, yeni tomurcuklar geliyor. Bu biraz şey, yani yaprak kısmı çok canlanmadı. Bundan nasıl çoğaltacağım? Tabii ki çoğaltamayacağım. Daha bu kendi şey tek dal. Yeni sürgün dallar verirse onlardan onu da çoğaltırım. Ama bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Güzel bir renk oldu. Diğer çiçeklerimde çok şükür bir sıkıntı yok. İşte ballı basır olanı ilaçladım. Onlar kendini toparlayacak. Bunlar da böyle işte arkadaşlar. Güzel güzel açıyorlar. Ben de bu şekilde yeni çiçek, yeni diktiğim çiçekleri sizlere göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yeni videolarda güzel çiçeklerle karşınızda olmak bana nasip olur. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.